Değerli izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videolarda sizlere efsanelerden ve dünyaca ünlü katillerden bahsetmiştim. Bugün bu videoyla yeni bir seriye daha geçiş yapıyoruz ve bu serimizin içeriğinde de dünya üzerindeki tuhaf yerler olacak. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Öyleyse videoya geçebiliriz. İnsanlar, özellikle de yetişkin bireyler, eğlenmek için çoğu zaman adrenalin içeren ya da oldukça korkacakları aktiviteleri tercih ederler. Son yıllarda oldukça popüler olan bir aktivite şekli var. Aranızdan bazıları belki bu aktiviteye katılmış olabilir. Korku evlerinden bahsediyorum. Hiç bilmeyenler için biraz açıklama yapayım. Korku evlerinde genelde bir konu baz alınarak korkunç ögeler ve varlıklar evin çeşitli yerlerine yerleştiriliyor. Bazı korku evlerinde canlandırma yapan insanlar da var. Mesela bir hayaletin kılığına girmiş ya da bir katilin kılığına girmiş insanlardan bahsediyorum. Bu şekilde evler hazırlanıyor. Randevu alıyorsunuz. Tek kişi ya da gruplar halinde randevu alıp gidebiliyorsunuz. Belirli bir süre içerisinde evden çıkmaya çalışıyorsunuz. Bazı evlerden çıkabilmeniz için bir anahtar bulmanız gerekirken, bazı evlerden çıkabilmeniz için de eğer grup halinde gittiyseniz içerisinde canlandırma yapan oyuncular sizin grubunuzdan birini kaçırıyorlar ve onu bulmaya çalışıyorsunuz. Onu bulduktan sonra da evden çıkabiliyorsunuz. Bu şekilde bir korku konsepti. Bu videonun konusu ilginç çünkü size oldukça tuhaf ve çok korkunç bir korku evinden bahsedeceğim. Bu evden daha önce hiç çıkabilen olmamış. Yani tabii ki kimse ölmemiş ama evin içerisindeki bütün parkuru tamamlayıp dışarı çıkabilen bir oyuncu yok. Hatta evin sahibi Russ McKamey evden çıkabilen ilk oyuncuya yirmi bin dolar ödül vereceğini açıklamış. Dünyanın en korkunç evi olduğu söylenen bu evde kimse on saatten fazla kalamamıştır. Yani o kadar çok korkacak şey var ki on saat korkmaya yetmiyor. Bu korku evi Amerika'nın Tennessee eyaletinin Summertown bölgesinde bulunan McKamey Manor isimli korku evi. Tabii ne kadar korkutucu olabilir ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak evi tasarlayan kişi yani Russ McKamey bu evin içerisindeki oyunu zihinsel bir oyun olarak tasvir ediyor. Evin içerisindeki şeylerden ve yaşayacağınız olaylardan bahsedeceğim tabii ki. Ancak öncelikle bu eve girebilmek için belirli aşamalardan geçmeniz gerekiyor. Yani öyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya eve giremiyorsunuz. Öncelikle eve girebilmeniz için yirmi bir yaşından büyük olmanız gerekiyor. Eve giriş biletiniz ise McKamey'nin beş köpeğini alacağınız beş paket mama. Diğer korku evlerinde kuralları okudum ve anladım yazılı bir belge imzalatırlar. Ancak bu korku evine girebilmek için bu belge yeterli değil.
Oyuna başlayabilmeniz için öncelikle bir spor testinden geçmelisiniz. Yani evin içerisinde karşılaşabileceğiniz durumlar karşısında ne kadar dayanıklı olduğunuz ölçülecek. Daha sonra bir doktor kontrolünden geçeceksiniz. Bu da evin içerisindeki adrenaline uygun olup olmadığınızı belirliyor. Ayrıca bir sağlık sigortanız da olmak zorunda. Tüm bunları tamamladıktan sonra da kırk sayfalık bir feragatname imzalıyorsunuz. Ayrıca evden çıkmak isterseniz kullanabileceğiniz bir güvenlik kelimesi olmak zorunda. Yani oyun içerisindeyken oyuna daha fazla devam edemeyeceğinizi bu kelimeyi söyleyerek görevlilere bildirmiş olacaksınız. Eğer tüm bu şartları sağlarsanız eve girmeye hak kazanacaksınız. Siz tüm bu prosedürlerden sonra gerilmeye başlarken evin sahibi McKamey bütün oyunculara bir video izletiyor. Bu videonun süresi iki saat ve video içerisinde önceki oyunlarda başarısız olan oyuncuların görüntüleri mevcut. Bu videoyu izledikten sonra artık oyuna başlamak için hazırsınız. Tabi hala vazgeçmediyseniz. Eve girdikten sonra karşınıza çıkacak böcek, örümcek, yılan ve çeşitli sürüngenler daha hiçbir şey. Evin içerisinde yürürken karşılaşacağınız her şeyin size dokunma, üzerinize kusma, tokat atma, yüzünüzü gözünüzü bir şeylerle kapatma ya da sizi bir yerlere kapatma gibi birçok hakkı var. Çünkü buna eve girmeden önce siz izin verdiniz. Eğer üşenmeyip okuduysanız o kırk sayfalık feragatnamenin bir yerinde mutlaka yazıyor olması lazım. Bu ev bir korku evi olarak geçse de aslında resmen bir işkence evi. Ama bunun bir oyun olduğunu bildiğinizi, bir yerlerinizin morarıp kemiklerinizin kırılacağını kabul ettiğinizi bildiren maddeler de o imzaladığınız belgede mevcut. Yani aslında size işkence edilmesine izin veriyorsunuz ama bunun için eve dava açamayacağınızı kabul ediyorsunuz. Tüm bunları yaşayabilmek için hem içeri girmeye hak kazanmalı hem de yirmi dört bin kişilik sırayı beklemek zorundasınız. İçerideki aktörler size zarar verme hakkına sahipken sizin onlara bırakın dokunmayı, vurmayı, sözlü olarak hakaret etme hakkınız bile yok. Çünkü bu kurallara aykırı. Geçtiğimiz yıllarda bir kadın neredeyse ölümle burun buruna geldiğini anlatmış ve eve dava açmıştır. Çünkü evin oyuncuları kendisine işkence etmişler ve kafasını soğuk su dolu bir kutuya sokmuşlardır. Buz gibi suda nefes alamayan kadın kendisini bırakmaları için yalvarmış. Ancak aktörler kadını bırakmak yerine işkencenin dozunu arttırarak devam etmişler. Yani belirlediğiniz güvenli kelime ne kadar güvenilir burası da tartışılır. Videonun başında da söylediğim gibi henüz bu evin içerisindeki turu bitirebilen ya da ölen olmamıştır. Peki siz bu eve girmek ister miydiniz? Yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca evin tanıtım videosunu merak edenler için açıklamalar kısmına bırakmayı düşünüyorum. İzleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.